BakBakalım kanalına hoş geldin. Eğer bu kanalımızda izlediğin ilk video ise aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna tıkla ve süper videoları kaçırma. Çar bombası, kod adı AN602 olan bir hidrojen bombasıdır ve nükleer bombalar arasında bombaların kralı olarak anılmaktadır. Sovyetler Birliği liderlerinden Nikita Khrushçhev tarafından 10 Temmuz 1961 yılında yapım emri verilmiştir. Çar bombası 3 aşamalı bir mekanizmadan oluşan hidrojenden oluştuğu için kendi grubunda en büyük ve tesiri en yüksek olan bombadır. Ayrıca 30 Ekim 1961 yılında Sibirya'nın güvenli bir bölgesinde patlatılmıştır. Mariana Çukuru dünyada bilinen en derin noktadır ve Büyük Okyanus'ta Japonya ve Endonezya arasında bulunmaktadır. Yapılan son ölçümlere göre en derin noktasının yaklaşık 10.994 metre olduğu görülmüştür. Ayrıca bu derin çukurun uzunluğu 2542 kilometre ve genişliği de 69 kilometredir. Peki sizce dünyanın en güçlü bombası olan Çar bombası yaklaşık 11 kilometre yükseklikten Mariana Çukuru'na bırakılırsa ne olur? Bu zor sorunun cevabını vermeden önce bombanın Mariana Çukuru'na nasıl götürüleceğine karar vermemiz gerekli. İlk olarak Mariana Çukuru'nda bulunan suyun yoğunluğu, doğal olarak da basınç seviyesi de çok yüksektir. Yani örnek verecek olursak çukurdaki basınç normal atmosfer basıncından 1110 kat daha fazladır. Bu da şu anlama gelmektedir. Normal şartlarda ve tek başına çukura bu güçlü bombayı bırakırsanız çar bombası patlamadan basıncın etkisiyle dümdüz olacak ve etkisiz hale gelecektir. Bu sebeple dünyanın en güçlü bombası çar bombası, dünyanın en derin çukuru Mariana Çukuru'na batiskaf denilen okyanus ve deniz diplerine inerek inceleme yapmaya yarayan basınca dayanıklı ve uzaktan kontrol edilebilen aracın içerisinde indirilmelidir. Nükleer bombanın çukura nasıl indirileceğine karar verdikten sonra sıra bombanın hangi derinliklerde hangi sonuçlar yaratacağı ile ilgili senaryolara bakmakta. İlk olarak bombanın 5 ila 8 kilometre arasında patlatılma ihtimali yer almakta. Batiskaf içerisinde Mariana Çukuru'na indirilen çar bombası 5 ila 8 kilometre arasındaki bir derinlikte patlatılırsa o zaman Pasifik Okyanusu'nda boyu 122 metreyi bulan şiddetli tsunamiler oluşacaktır. Bu devasa dalgalar ise tüm Japonya ve Güneydoğu Asya'nın tamamen sular altında kalmasına yetecektir. Aynı zamanda Avustralya, Güney Çin ve Amerika'nın Pasifik'e kıyısı olan şehirleri Los Angeles ve San Francisco'da bu dalgalardan nasibini alacaktır. Tsunami'nin yanında Pasifik Okyanusu'nun yüzeyinden birkaç gün içerisinde tüm dünyaya zararlı radyasyon dalgaları yayılmaya başlayacaktır.
Peki bu dünyanın en güçlü bombası biraz daha derinde 7 ila 11 kilometre arasında patlarsa ne olur? İki güçlü tektonik plaka olan Pasifik ve Filipinler arasında bulunan Mariana Çukuru'ndaki güçlü bir patlama, yer kürenin şiddetli bir şekilde sallanmasına ve ayrıca devasa dalgalar oluşmasına neden olacaktır. Şiddetli depremlerin ve mega tsunamilerin ardından magmada gerçekleşen enerji salınımı bölgede volkanik patlamalar gerçekleşmesine neden olacaktır. Bir aydan fazla sürecek bu volkanik patlamalar süresince ve sonrasında da dünya asit yağmuruna maruz kalacaktır. Hava yolu ulaşımı sonlanacak, güneş görülemez hale gelecek ve dünya birkaç yıl sürecek nükleer kış yaşamaya başlayacaktır. Böylesi bir felaketten başta insanlık olmak üzere birçok canlı varlık zarar görecek ve yok olmaya başlayacaktır. Kısacası dünya yaşanılmaz bir hale gelecektir. Diğer ihtimaller ise dünyanın kendi ve güneş etrafında dönüş hızının yavaşlamasıyla ilgilidir. Buradan da dünya ya güneşe daha da yaklaşacak ya da güneşten daha da uzaklaşacaktır. Her iki durumda da dünya ya yanacak ya da buz tutacak ve sonunda yaşanılmaz bir hale gelecektir. Senaryoların belki de en kötüsü dünyanın Mariana Çukuru'ndaki güçlü nükleer patlamanın gerçekleşmesiyle birlikte dünyanın da patlaması ve gezegende bir toz bulutu haline gelmesidir. Bu ihtimalde gezegende ne dünya, ne insanlık, ne de hayvanlar yer alacak. Hepsi sanki hiç var olmamış gibi yok olacaktır.